Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, P L C deneyimizin otuz üçüncü deneyini yapıyoruz. Flap, flip flop uygulaması. Flip flop devrenin Y bir bir saniye çalışacak, Y bir, Y sıfır bir saniye çalışacak, Y bir bir saniye çalışması. Yani burada iki tane uyarıcı lambamız var. Birisi bir seviye bir saniye çalışacak, duracak. Diğeri diğer saniye bir saniye çalışacak, duracak. Yani dörtlü sis-, yani dörtlü demeyeyim, sinyal mantığı gibi. Arabalardaki sinyal mantığı gibi. V P L Soft programından yapacağız bu, e, P L C programında yazan şeyi. Bunu uygulamasını yaptım ben. Size göstereceğim. Devre şemamı da yaptım. Onu da göstereceğim. Şimdi isterseniz V P L Soft'a geçelim. Burada ben ilk önce bir, e, stop'a basayım, bir online moddan çıkarayım. Burada X iki ile L D, no, L D boşluk X iki yazıyoruz. Başlangıcı yaptık. L D boşluk X sıfır yapıyoruz, bıraktık. Sonra out M bir yazıyoruz, bıraktık. Altına iniyoruz hemen. M bir yani L D M bir yazıyoruz. Ondan sonra göstereyim. Şu, e, burada F dokuzda şuraya gelip F dokuz basıyoruz. Yanına gelip F dokuz basıyoruz. Mühürlememizi yapıyoruz, burada birleştiriyoruz. Sonra burada M bir kontağımızı yine L D M bir yazaraktan çağırıyoruz. L D I T sıfır yani kapalı kontak L D I olarak çağırıyoruz. L D I T sıfır yapıyoruz. Yine out Y sıfır. Altına indik. L D I T bir. Buraya timer T sıfır K on yazıyoruz. Enter yapıyoruz. Timer'ımız geliyor. Burada açık kontağımız L D T sıfır yazıyoruz. Buraya gördüğünüz gibi out Y bir. Yine bir şekilde aşağıya indik. Timer T, timer boşluk T bir boşluk K on yazıyoruz. Oluşturduk. Alta indik. End yazdık. Enter'ımızı vurduk. Şimdi buradan sonra geliyoruz. Haberleşme, haberleşme oto algılama baktık. Doğru. Geldik. P L C'ye yaz dedik. Tamam dedik. P L C'mize yazdırdık. Run moduna online modu alıyoruz. Run modumuza aldık. Şimdi gelelim. Burada kontrolümüzü yaptık. Power'ımız var. Run'ımız var. Gücümüz gidiyor. Burada yirmi dört volt D C'miz açık. Zaten sürücümüzün üzerine gönderirken bu açık olması lazım. Diğer türlü hata verdiğini daha önceki videolarımda söylemiştim. Şimdi buradaki mantık, iki tane sinyal lambamız var. Sinyal bir, sinyal iki diyelim. Bu yanacak. Bir saniye sonra bu sönecek. Bir saniye bu yanıyor olacak, bu sönüyor olacak. Bundan sonra tam tersi. Bu bir saniye yanıyor olacak, bu bir saniye sönüyor olacak. Gelin isterseniz kontrolünü yapalım. Bakın. Yandı, söndü. Yandı, söndü. Bu sönük kaldığı zaman bu yanıyor. Şöyle göstereyim.
Bu şekilde. Flip flop uygulamamız bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.